Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rusya'da büyük kriz, imdada Türkiye yetişti. Değerli izleyenler, yaptırım nedeniyle zora düşen Rusya'da inşaat ve tadilat malzemeleri konusunda sıkıntı yaşanıyor. Ülkeyi terk eden birçok firmanın yerini Türk ve Çinli üreticiler almaya başladı. Rusya inşaat ve tadilat malzemeleri sektöründe yaptırımlar sonrası ülkeyi terk eden batılı markaların yerini Türk ve Çin üreticiler almaya devam ediyor. Yungçı adlı mimarlık bürosu, Türk yapı malzemesi üreticilerinin Rusya'da profesyonel iç tasarım şirketleri için bir numaralı tedarikçi haline gelebileceğine işaret etti. Şirket yöneticisi Nikolay Milovidov, Çin ürünlerinin çeşitlilik, Türk ürünlerinin de kalite açısından önde olduğunu söyledi. Alternatif arayışlarının hızlanmadığı dönemde de Türk inşaat malzemesi markalarının Rusya'da kendilerini tanıttıklarını belirten Milovidov, pazarda çok sayıda Türk şirketinin bulunmasının Türk markalarının bu dönemde hızla ilerlemesini sağladığını söyledi. Milovidov, yakında Rusya'nın Avrupa kesiminde bu sektörde Türk, Doğu kesimlerinde ise Çin markalarının lider konuma gelmesinin beklendiğini kaydetti. Sektör temsilcisi, müteahhitlerin satın alımlarda Türk, perakendecilerin ise fiyatlardan dolayı Çin şirketlerini tercih edebileceklerine dikkat çekti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde daha buluşmak üzere. Hoşça kalın.